Kahramanmaraş'ta şiddetli yağış nedeniyle dağdan kopan kaya parçaları dokuz mahalleye ulaşım sağlayan yolun kapanmasına neden oldu. on iki Şubat ilçesi Çokran Mahallesi'nde etkili olan şiddetli yağışın ardından meydana gelen heyelan sonrasında dağdan kopan tonlarca ağırlığındaki dev kayalar dokuz mahalleye ulaşım sağlayan grup yoluna düştü. Dev kayalar dağdan koptuğu esnada mahallelere enerji sağlayan elektrik direğine de zarar verdi. Elektrik direğinin zarar görmesi nedeniyle bölgeye elektrik verilemezken olay yerine ihbar üzerine çok sayıda iş makinesi sevk edildi. Ekiplerin yolu açma çalışmaları devam ediyor. Çokran Mahalle Muhtarı Ramazan Oğulluk, karayollarından bir an önce yolu temizleme talebinde bulundu.
Bugün burada karayolları büyük taş külteleri heyelan olduğundan dolayı yollara düşmüş. Yolumuz şu anda kapalı, geçiş olmadığından dolayı geçemiyoruz. Buradan geri dönmek zorunda kalıyoruz. Karayollarının bir an önce bu dev taş kültelerini buradan kaldırmasını ve düşecek yerlerine bir an önce önlem almasını gerektiğini düşünüyoruz.